Adab İkinci fasıl. Şeyh bir talipten ahd almak istediği zaman müride önünde diz çökmesini emreder. Sonra ona sol memenin iki parmak altında bulunan kalbi sanuberi yerini gösterir. Sonra şeyh ve mürid birlikte Allah'a istiğfar ederler. yirmi beş defa. Sonra şeyh bir defa Fatiha-i Şerife'yi, üç defa İhlas-ı Şerif'i okur. Evvelen bizzat Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin, sonra imamı tarikat bulunan Şah-ı Nakşibend Muhammed el-Üveysi el-Buhari Kuddise Sırruh Hazretlerinin sahifesine hediye eder. Sonra şeyh müride gözlerini yummasını ve hayalen kalbine nazar edip kendilerince malum yerine sol memenin altına teveccüh etmesini emreder. Sonra müridin haline münasip olan ve ileride nakledeceğimiz ezkardan bir kısmını telkin eder. Teveccüh anında sadece şeyh ve mürid bulunur ve kapı kapatılır. Tarikatımızın meşrebine uygun olarak bu yapılır. En mühim hususlardan birisi budur. İmam-ı Şarani Hazretleri bunu nefahatında senedi sahih ile nakletmiştir. Taberani, İmam-ı Ahmet, Bezzar ve diğerleri İsnad-ı Hasen'le rivayet etmişlerdir ki bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir cemaatle beraber otururlarken içinizde bir yabancı yani ehli kitaptan bir kimse var mıdır diye sual ettiğinde ashab-ı kiram hayır ya Resulallah diye cevap verdiler. Resulullah Efendimiz öyleyse kapıyı kapatınız diye emir buyurdular. Sonra ellerinizi kaldırınız ve La ilahe illallah deyiniz buyurdu. Hadisin ravisi Şeddat bin Evs'tir. Ellerimizi kaldırarak ve bir saat kadar La ilahe illallah diyerek zikrettik. Sonunda Resul-i Ekrem, Allah'ım muhakkak sen beni bu kelimeyle gönderdin ve bana onu emrettin. Cenneti de ona bağlı olarak vaat ettin. Muhakkak ki sen vaadinden dönmezsin.
Sonra Resul-i Ekrem Efendimiz buyurdular ki, uyanık olun ve şimdiden sevinin ki Cenab-ı Hak sizi mağfiret etmiştir. Bu hadisi şerif, şeyhlerin müritlere cemaat halinde de zikir telkin edeceklerinin delilidir. Müritlere birer birer zikir telkin etmelerine gelince, şeyhlerimizden Hafız Celaleddin Es-Suyuti rahimehullah müteaddit tariklardan Hazreti Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh'tan rivayet ettiği hadis-i şerifte Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Resulallah, Allah'a giden en yakın, kullar için en kolay ve Allah indinde en eftal olan yol hangisidir dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Ya Ali, gizli ve açık olarak zikrullah'a devam et. Ben dedim ki, Ya Resulallah, herkes zikrediyor. Fakat ben senin bana daha hususi bir şey vermeni istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, sus ya Ali, benim ve benden önceki enbiyanın söyledikleri en hayırlı kelime La ilahe illallah kelimesidir. Bilesin ki yedi kat gök ve yedi kat yer terazinin bir kefesine La ilahe illallah kelimesi de bir kefesine konsa bu kelime ağır basar. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Ali, yeryüzünde Allah, Allah diyen bulundukça kıyamet kopmaz buyurmuştur. Ali radıyallahu anh buyurdular ki, zikri nasıl yapayım ya Resulallah diye sordum. Şöyle buyurdular. Gözlerini kapa. Benim üç defa La ilahe illallah deyişimi dinle. Sonra sen de üç defa La ilahe illallah de. Bu hadis-i şerif, şeyhin müride münferiden nasıl zikir telkin edeceğinin delilidir. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına cemaat halinde oldukları bir haldeyken zikir telkin ederken kapıyı kapatmalarını emretmiş ve içinizde herhangi bir yabancı var mıdır diye sormuştur. Şunu beyan etmek için ki bu yol gizlilik ve her bakımdan temizlik üzere bina edilmiştir.
İçlerinde onlardan olmayan hiçbir kimse bulunmayacaktır. Eğer bulunursa tarikat tehlikeden salim kalamaz. Eğer yabancı olan kimse onlarla istihza ederse o anda Allah'ın laneti üzerine iner, onun için içeride yabancı bulunmayacaktır.